Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Havuz Vlog iki. Evet. Şampuanı unutmuşuz arkadaşlar. Şimdi bak böyle yapacağım. Birden elimde olacak. Hop geldik. Şimdi arkadaşlar ilk işim tabii ki de ee, tanıtmak olacak. Arkadaşlar o videoda tanıtmadın falan demişsiniz. Ama tanıtalım bari. Ne yapalım? Palette palette ayak ya penguen gibi vıt vıt yapıyorsun. Buna golf çok iyi yapılıyor. Evet. Bu havuz terliği, temiz terlik lazım. Ve çorap giymek yasak orada. Yani havuza gireceksiniz. Şu an falan orada ben duş alıyorum. Evde almıyorum. Oh, ne kadar ıslak. Islak bir bone. Ve bir göz. Gözlüksüz hiç kimse yapamaz. Arkadaşlar bu ben gözlük bana çok iyi oldu. Ama takılmayısını bilmiyorum. Arkadaşlar ilk bunu ayarlayacağım. Bunu ayarlamadan olmuyor kardeş. Arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşım yazılacaktı. Yazılmadı. Babası izin vermiyor. <laughs> Okay. Okay. Okay, let's go. Arkadaşlar biraz indirsek mi bunu? Çok yukarıda bence. Heh, oldu. Tamam. Evet, hazırladım. Arkadaşlar ilk bunu koymak istemiyorum ya. Bozuluyor sonra. Hani ee, birinci videomda şey e, bozulmuş arkadaşlar. Çünkü üstüne bir şey koymuşum galiba. Şimdi kenara kenara koyacağım. Kapatırken galiba. Acaba bir küçük misafir gelir mi? Ama küçük bakın. Büyük demedim. Küçük. Hem de minnak mı minnak. Bebeksi mi bebek? Bir çocuk. Sizce kim olabilir? Kardeşim. Az kenara koyduk. Evet. Şimdi her şey hazır. Oh, tarak koymayı unuttuk. Koymayı unuttum zaten. Dur. Önce çantamı hazırlıyorum arkadaşlar. Her zaman. Şu çantam. Bir çantaya ihtiyacımız var yedekten. Ee, çantaya bir şeyler daha koyacağım diye bir gayri. Az şey kapatalım. Arkadaşlar bir tane şöyle saç bandı koyuyoruz.
Evet, bir tane de arkadaşlar bunu büyük alıyorum. Normal küçüğü falan büyüğü alıyorum. Nedeni e, orada dolaplarda giyiniyoruz bazen, böyle tutunca yani her yerimiz gözüküyor. Bazıları kızız falan diyor ama yani ne yapalım? Demek ki canım istemiyor değil mi? Ee, tabii ki de orada banyo yaptığım için iç çamaşır lazım. Adet kalmamış sandım arkadaşlar. Evet, hemen. Arkadaşlar diyorsunuz ki bazıları sen katlasındasın, sen katlasındasın. Söyleme. Söyleyeyim mi? Tam olarak dokuzuma gireceğim. Girdim demiyorum, gireceğim. Sonra dokuzuna girmeyeceğim falan filan diyorsunuz. Dokuzuma gireceğim diyorum artık. Beni deli... Toka burada. Tokamı buldum. Bunu para ekledik değil mi biz? Aynen. Arkadaşlar bir tane mendil götürüyorum. Bazı yerler ıslak oluyor. Bunu siliyorum hemen. İki dakika. Şimdi iç çamaşırımızı da koyalım. Arkadaşlar benim kafamdaki toka şey çok büyük olduğu için boneyi çok katlar. Bunu kullanacağım. İç çamaşırlarımızı koyalım. Arkadaşlar içinde şey varmış, çorap. Normalde çorap koyuyorum biliyorsunuz. En özelimiz kartımız. Arkadaşlar bir kere bir arkadaşımın kartı kayboldu. O yüzden çantamdan çıkarmıyorum kartımı. Biri çalmış. Hırsız. Aranızdan biri mi çaldı arkadaşlar? Oh, bir şey unuttuk. Tarak. Arkadaşlar niye tarak alıyorsun demeyin. Biliyorsunuz saçım orada çok püfleniyor. Şunları koyacağız. Ondan önce tabii ki de en önemlimiz havlularımızı koyacağız. Arkadaşlar beni deliyor diyorsunuz. Yine biri yazıyor falan filan. Kaç? On dedik. Kaç ismim var? Bir ismim var ama ikinci ismim de olabilir. Yani oldu. Eh işte. Defne Duru diye kullanıyorum. Ama eglem öyle demedi. Maalesef Defneciğim. Evet. Ne diyorum ben ya? Tabii. Koyuyoruz. Arkadaşlar içinde fazla şey var. Eşya var. Bir bağlayayım mı arkadaşlar? İçi boşalmasın. Arkadaşlar bir kere şampuanı fazla düştü. Benim şampuanımı koymuşlar.
Düzgünce kapatamıyorum ben bunu ya. Şimdi arkadaşlar bilirseniz ben ne diyorum ya? Çok boş konuştum değil mi? Bugün fazla boş konuştuk. Fazla gerdirmeden. Arkadaşlar aslında buraya da bir tane şey koymalar ama buradan birleştirdik yani. Olmadı. Neyse zaten fazla bir şey yapmıyoruz. Arkadaşlarım bone takmadan önce şu saçımı açacağım ve kıyafet giymeden önce kıyafetimi giymedim sizin için. Oo. <laughs> Ameliyathane gibi biraz. Allah benim belamı versin oradaki. Arkadaşlar kesinlikle bir sürü saç göreceksiniz. Kesin. Arkadaşlar benim saçım çok dökülüyor. Bir kere inanır mısınız bilmiyorum. Şu kadar saç gitti, şu kadar. Saçım çok az. Bazıları çok diyor. Bazıları doğru diyor. Arkadaşlar süslü tokam. <laughs> Aa, onlar çıkmamış ilk defa. Arkadaşlar benim neden böyle dediklerim yalan gibi oluyor? Geçen çıktı. Şimdi şu kadar şu kadar. Oha çok güzel. Ama hiçbiri <laughs> öyle olmadığı için iğrenç gözüküyor. Tabii daha saç arkadaşlar. Bu toka nerede? Bu sefer toka yapamıyormuşuz. Arkadaşlar bazıları soruyor. Hangi havuza gidersin? Ben de cevap verir. Ee, neydi? Ne diyeceğim? Şey. Çayırova Belediyesi Yarı Olimpik Yüzme Havuzu. Çayırova bak. Kocaeli Demirel. Beni deli ediyor. Arkadaşlar size bir soru sorabilir miyim? Siz kaç yaşındasınız? Yorumları, yorumlara değil, belki yorumlar kapatabilirim. Neyse. Bakarsınız. Yorumlar açıksa işaretlersiniz. Bunda biraz döküldü. Bir de bir de Of. Arkadaşlar mayamı alıp geliyorum. Gidelim. Hop aldım geldim. Bekleyin, kapı açık kalmış. Nasıl giyineceğiz? Tabii ki de. Üşüyecek böyle göreceksiniz ben.
Bekleyin. üç bir iki üç. Evet. Arkadaşlar giyindik. Bu bir videonun daha sonra verdik. Bunu takımı da biliyorsunuz. Görüşürüz.